Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metebos1905. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta ise şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Tabii ki de bu evi içini inşa ediyoruz. Hemen geçelim. Geçiyorum hemen evin içine. Zırh askısına elmas ve nether çıkacağım. Şöyle. Altına da hemen şunları koyduk. Bu nether. Burası elmas. Hoppa. Şöyle yapalım. Evet, çok güzel durdu. Şimdi buradan elmas alalım. Altını falan alalım. Elmas, altın, zümrüt, demir, nedir? Rastgele alıyorum. Ay. Bunu koyacağım. Çok iyi. Şöyle. Allah. Bu kadar bence yeter. Şimdi çakıl toprak falan. Çakıl. Şöyle. Başka ne koyabilirim? Bunlar da yani. Bunlar olmasa ölüyoruz.
Saate bak.
<laughs>
Hadi.
Hemen bunları buraya Allah, burası. <laughs> Karıştırıyorum arkadaşlar ya. Bu videoluk bu kadarlık olacak. Çünkü biraz işim çıktı. Burada diğer videoda yüzümü göstereceğim. Ama tabii ki biraz kısa olacak. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ciao ve ciao.